Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kendi Legolarımı göstereceğim arkadaşlar ve size tarihlerini söyleyeceğim. Yani ne kadar sürdü saatleri söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu arabam böyle bir şey var. Lego. Arkadaşlar bu arabam 2 saat zamanımızı aldı. Ben arkayı yaptım, önünde bavulumu bıraktım. Arkadaşlar ve bunu doğum günüm için yok. Doğum günümden bir ocağın kaçıydı ya? Yok. Aralığın 15'inde aldılar bana hediye olsun diye arkadaşlar. Bu çok önceydi. Bunun şeyini hatırlamıyorum ama bunun baştan yapması 3 saat, yanında bir de bu var. İkisi aynı paketten geliyor arkadaşlar. Toplamı 6 yok, toplamı ikisi birleşince bu hızlı olduğu için yani 4 falan sürüyor arkadaşlar. Bu ikisi de beraber. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Sonra bunlarla size biraz birkaç şey anlatacağım. Arkadaşlar işte bu çok uzun sürdü bunu yapmak. Ha, bakın. Ha, şimdi bir kucak açayım mı? Tık tık. Tık tık açılmadı. Açılmıyormuş zaten. Unutmuşum. Şöyle ben şunları geri takayım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu var. Bunu çok zor yaptık. Çok uzun sürdü. Kırıldı, bir daha yaptık. Bu arkadaşlar aynı bu paketten geldiler. Bu arabayı çok kez okula götürdüm. Öğretmenim kızdı. Arkadaşlar. Bunu da götürdüm. Böyle bir jipim var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın bunları benim odamda halleri şöyleydi. Şöyle bir dakika yine hazırlıyorum. 3, burası 3. Şimdi ben kendim bir tane yapacağım size güzel olsun diye. Tamam, şu şöyle. Şöyle gelsin. Şöyle biraz öne gelin siz. Öne çıkın. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar tam beni göremiyor olabilirsiniz. Lamba kapalı, isterseniz gelin açayım. Birazcık aydınlık yaptım. Arkadaşlar yani böyle oldu.
Neyse. Şimdi de bir şey yapalım. Şuraya birkaç bir şey daha içeride getireceğim, geliyorum. Biraz uzun sürebilir ama. Arkadaşlar geldim. Hepsinden de büyük bu var. Size tam göstermek için şöyle şunu koyayım bir. Of. Yana atayım arkadaşlar şu legoları. Sığmayabilir araya. Ama neyse, hadi bakalım. Sığdı. Arkadaşlar sizin için çalıştırayım. Çalışıyor mu? Ben kapattım. Bakalım. Bu kadar. Tabii bunun pili şarj olması gerekiyor. Uf, tanker gibi araba ya. Tutamıyorum ki. Arkadaşlar ben bir şunu şarj edeyim geleyim. Şunun pilini çıkartalım. İçeriden. Nasıl çıkartıyorlar ya bunu? Hatırlamıyorum ki. Çekiştiremiyorum. Öyle değildi. Şöyle koyayım. Şurada bir şeye basıyorduk ki. Çıkarttım. Arkadaşlar şunu şöyle sizin önünüze koyayım.
Arkadaşlar şimdi şarja koymayacağım şimdi sizden videodan ayrılmamak için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Bunu böyle koyabiliyorum. Koydum. Öbür taraflarda da koyabiliyorum. Mesela şimdi bir tane de kapıda gördüm. Siz göremiyorsunuz, araba çok büyük. Gördüğünüz gibi bakın bir tane de kaput da var. Kameraya sığmıyor arkadaşlar benim kameraya. Kim? Olmuyor, evet. Arkadaşlar sonra şuraya bir tane daha gelir. Sonra bu da gelir üstlerine. Okey. Sonra bu da gelir. Bunu da şu arkaya eklerim. Eklenti yaparım. Ok, tam oldu. Tamam, bir de şu kalsın. Bir de şu düşüyor arkadaşlar oradan. Şunu da şöyle şu üste koyalım. Şurada şunu da şöyle şuraya koyalım. Şöyle şuraya koyalım. Kale yaptım kendime. Kale oldu. Arkadaşlar tamam ya. Hep aynı parçalar çıkıyor. Evet. Sorun değil. Bakayım nerede çıkmış. Tamam, takayım. Şimdi şu şuraya gelir. Senin de mi düştü? Sen olmaz. Hayır. Anlattığım gibi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok sağlam arabalar değil bunlar. Bak kırıldı hemen. Nasıl takılıyor diye bu. Tüm parçalar nasıl fırlamış gitmiş ya. Hay Allah. Arkadaşlar sabahın körü bugün. Sizin için kalktım video çekmeye. Çekmezsem olmaz dedim. Çekersem olur dedim. Çekmezsem olmaz dedim. Çekersem olur dedim. Sabah akşam çalışıyorum şu an. Bugün erken kalktım zaten. Çok yorgunum. Ne yapabilirim? Sizin hatanız değil. He. İstifa, istifa, istifa. İstifa isteriz. İstifa isteriz. İstifa, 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 ah, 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 ah. İstifa, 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 istif, istif, istif. İse, ise, tif, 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 tüf, tüf, tüf. Hay Allah. Şöyle sokabilirsem nereye girmiş bu ki? Nasıl sordun harbiden?
Ama sen bu arabayı nasıl soktun o zaman? Şurada bir parça mı var? Bu mu tutuyor yani? E ben ne anladım o zaman? Şuraya takarsam gidiyor. Hem de şuraya tak. Değil mi? Evet. Doğru. Takmış. Kapıyı kaçacak. Şu kısım şöyle, şu kısım bir. Arkadaşlar şu an yani yapmaya çalışıyorum ama. Ay. Tutup. Geldim. Şu parçanın nereden çıktığını bulayım. Oh rahat arkadaşlar. Arkadaşlar şu parçanın nereden çıktığını bulayım. Oh rahat. Ah ah. Ah, ne oldu ha? Ne oldu yani? Öldük mü? Ne oldu? Ne oldu yani şimdi? Öldük mü yani? Ne oldu? Ne fark etti? Ne değişti? Ne değişti ha? Ne oldu? Ne değişti ha? Aynı şey değil mi? Ne değişti işte? Ah, ne değişti işte be? Ah, ne değişti be? Ah, oh. Ne değişti? Hiçbir şey. Oh. Eh. U E. Tüm tek tek tüm tek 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 tüm tek. Da dum da dum da da dum da. Tutkularım darmadın. Tutkularım dermadın. Kırıldı. Kaldıralım şuradan. Nasıl soktun ki? Şimdi bağlamış. Arkadaşlar bir dakika sonra videoyu kapatmak zorundayım. Biliyorum hiç yapamadık, <laughs> olmadı. Sizinle video. Video. Hepimiz videoruz. Hırçınlık yapmıyoruz. Sen bizden zormayın. Çocukları zabatmayın. Hehe. Ben de çocuğum. Ben de mi abarttım? Ay. Hay Allah. Senin beynin.
Evet kanka sen de öylesin evet. Sen yemin ediyorum git öyle ol. Ya vallahi diyorum. Ha, insan olur senden ne bir şey olur. Hiçbir şey olmaz senden. Aa, küfür soktular. Ana. Şunu tam ortaya takarsam öbür türlüsü de gelir. De. Abi sen gir. Bak girmiyor ya. Bak, bilerek gir. Bilerek kardeş almayız biz. Biz topu alırız. Top top. Top alırız. Ciu ciu ciu. Ciu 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 ciu.